Arkadaşlar, ben Mert Karaosmanoğlu. Bu videoda size IEEE.org uzantılı mail adresinizde Gmail hesabınız nasıl birleştirilir bunu anlatacağım. Bu videoyu eksiksiz yaptığınız takdirde IEEE.org uzantılı mail adresinizde mail yollayabilecek ve mail alabileceksiniz. Öncelikle gmail.com adresinden Google hesabınıza girmiş olmanız gerekiyor. Daha sonrasında sağ taraftan ayarlar menüsüne girmeniz ve açılan ekranda hesaplar ve içe aktarma işlemi butonuna basmanız gerekiyor. Açılan ekranda postaları şu adresten gönder bölümünde sahip olduğunuz başka bir e-posta adresi ekleyin bölümüne basmanız gerekiyor. Açılan sayfada IEEE.org uzantılı mail adresini yazmanız ve sonraki adıma basmanız gerekiyor. Burada takma atmış gibi davran bölümüne işaret olduğuna dikkat edin. Gmail üzerinden gönder işareti olması gerekiyor. Sonraki adıma devam ediyoruz. Bu aşamada devam ettiğimiz takdirde IEEE.org uzantılı mail adresinize bir doğrulama kodu gönderilecek ve daha sonrasında bu kodu tıklayarak Gmail hesabımızda normal IEEE hesabımızı birleştirebileceğiz. Doğrulamayı göndere bastık. Şu anda hesabımız eklendi ama onay bekleme aşamasında doğrulanmamış olarak gözüküyor. Hemen gelen kutumuza geri dönüyoruz. IEEE.org uzantılı mail adresimizi alırken Gmail hesabımızı eklediğimiz için, gelen mailleri ona yönlendirdiğimiz için mail bu hesabımıza geldi. Açılan ekranda onay kodunu kopyalayabilir ya da buradaki linke tıklayabilirsiniz. Onay kodunu kopyaladığınız takdirde şuradaki yere yazmanız yeterli. Hemen yazalım. Doğrulaya basıyoruz. Sonrasında hemen bir kontrol edelim. Hesabımız doğrulandı mı, doğrulanmadı mı? Aynı yere tekrar giriyoruz ve eklenmiş olarak gözüküyor. Sonrasında e-posta yaz bölümüne basarsak gönderen kısmında normal e-mail adresimiz ve IEEE.org uzantılı mail adresimizi göreceğiz. IEEE.org mailimizi seçerek konu başlığımızı ve kime yolladığımızı seçip gönder butonuna bastığımızda gelecek olan mail bizim IEEE.org uzantılı mail adresimizden gelmiş olacak. Bu adımları eksiksiz yaptığınız takdirde IEEE.org uzantılı mail adresinizi doğru bir şekilde kullanabileceksiniz. Bu videoda sizlere Gmail hesabıyla IEEE mail adresini nasıl birleştirileceğini gösterdim. Sorularınız olduğu takdirde mert.karaosmanoglu@ieee.org adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.